Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. MEB'in yayınlamış olduğu etkinlik testlerinin üçüncüsü yani fonksiyonlar bir test ile karşınızdayım arkadaşlar. Fonksiyonların etkinliği iki parça haline gelecek. Bu ilk parçamızın etkinliği. Bu testin PDF'i aşağıda açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan indirip izleyip çözebilirsiniz. Çözümlü PDF de aşağıda mevcuttur. Kotası olmayan arkadaşlar da oradan yararlanabilirler diyorum ve de şöyle yapalım. İlk sorumuzda başlıyoruz. Diyor ki bize ilk soru. Aşağıda verilen ifadelerden fonksiyon belirtenlerin yanında tik, belirtmeyenlerin yanında çarpı yazınız diyor bize. Peki fonksiyon olması için bir, tanım kümesindeki tüm elemanların kullanılması gerekiyor. Bir de tanım kümesinde bir eleman iki yere gidemez. Tamam, iki yere eşleştiremem ben bunu. Bu ikisine dikkat edeceğim ve fonksiyon olup olmadığına bakacağım. Bakalım. N'den N'ye. Yani diyor ki sen tüm doğal sayıları kullanabiliyor musun ve karşılığında doğal sayı elde edebiliyor musun? Ve bir tane doğal sayı farklı yerlere gitmeyecek diyor. Baktığımızda ben x yerine 0 yazabilirim. 1 yazabilirim. 2 yazabilirim. Yani tüm doğal sayıları yazabiliyorum. Bunun karşılığında da doğal olmayan hiçbir sonuç çıkmıyor. Demek ki bu arkadaşımız bir fonksiyondur. İkinci öncülüm z'den z'ye. Sen diyor tüm z sayılarını yazabiliyor musun? Karşılığında z çıkıyor mu? Bakalım. 0 yazdım, 1 yazdım, 2 yazdım. Eksi 1 yazdım, eksi 2 yazdım. Hepsinin sonucunda bir tam sayı çıkıyor. Demek ki benim ikinci öncülümde oluyor. Sonra n'den z'ye, n'den z'ye şunu kalınlaştırayım. Sen n yaz diyor, karşılığında z çıksın diyor. Bakalım n'den ben 0, 1, 2, bla bla bla. Her yazdığımda karşına bir tam sayı çıkıyor. Ve farklı tam sayılar çıkıyor. Ve yani iki tam sayı aynı yere gitmiyor. Demek ki bu da bir fonksiyondur. Fonksiyon olmadığını gösterince daha iyi anlayacaksınız. Diyor ki R'den R'ye. Ben tüm reel sayıları vereceğim. Karşılığında reel sayı çıkacak. Baktığımızda x artı 3'e ben tüm reel sayıları verebiliyorum. Fakat benim paydamın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Çünkü payda 0 olduğunda, sayı bölü 0 olduğunda tanımsız oluyor. Paydayı 0 yapan değer x eşittir 0. Demek ki ben bu tanım kümesinden 0'ı eşleştiremiyorum bir yere. 0'ı eşleştiremediğim için bu arkadaşımız fonksiyon değildir. Sonra n'den n artıya gitsin diyor. Bakalım gidiyor mu? Ben kullanıyorum sayılarımı 0, 1, 2. X yerine 0 yazdım. F0'ım nereye gitti? 0'a. Yani n artı olmayan bir elemana. Yani 0'a. Demek ki ben tanım kümesinden 0'ı kullanamayacağım. Kullanamadığım için açıkta kalacak. Açıkta kaldığı için bu arkadaşımız fonksiyon değildir diyorum ve ilk sorumuzu bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. İkinci sorum f A'dan B'ye f tanımlanmış. F A B olduğuna göre A ve B kümelerini bulunuz diyor bizlere. Şimdi f A'dan B'ye tanımlanıyorsa benim birinci elemanlarım ilk kümeden yani A kümesinden gelir. A kümesi eşittir. Yazalım. A'yı almışım burada. B'yi almışım burada. C'yi almışım burada. A, B, C'yi bir daha yazmışım. Tamam, sıkıntı yok. Ve Kapatmışım. FA'da B'ye gitmiş. O zaman benim B kümemde görüntü kümem ikinci kümem olacak. İkinci kümemde elde ettiğim elemanlar 1 ve 2 var burada. O zaman benim B kümemde 1'e 2 olarak bulunacak. Ve ikinci sorumuz A kümesi ABC, B kümesi 1, 2 olarak bulunmuş olur. Üçüncü olarak aşağıda verilen fonksiyonların çeşitlerini yazınız demiş. Bakalım çeşitlerimiz neymiş? Öncelikle birebir mi örten mi ona bakacağım. Baktığımızda 1A'ya, 2C'ye, 3B'ye gitmiş. Yani sürekli eleman değişmiş. Eleman değiştiği için bu arkadaş birebirdir. Örtenliğine bakalım. Eğer B kümesinde açıkta eleman kalmıyorsa örten, kalıyorsa içinedir. Demek ki bu arkadaşımız hem birebir hem de içine olmuş olur açıkta eleman kaldığı için. Diğer tarafa geliyorum. Baktığımızda 1A'ya, 2A'ya, 3A'ya birebir değil. Tamam. Peki B'de açık eleman var mı? Yok. O zaman bu örten ve de hepsi aynı elemana gittiği için bir de bu arkadaşımız sabit fonksiyon olarak isimlendirilir. Üçüncü öncüle baktığımızda 1B'ye, 2A'ya, 3C'ye sürekli elemanlar değişmiş görüntüleri. Demek ki birebirdir. B kümesinde açık eleman yok. Bir de örtendir diyoruz ve üçüncü sorumuzu da bu şekilde cevaplandırmış oluyoruz. Dördüncü sorum gerçek sayılar kümesinde tanımla. Bir f fonksiyonu verilmiş. Buna göre f fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz diyor. Bakın gerçek sayılar kümesinde tanımlanmış bir f fonksiyonu verilmiş ve bu fonksiyonun görüntü kümesini bulunuz diyor. Bunun görüntü kümesi şöyle bulunur arkadaşlar. Benim x kare değerlerim her zaman sıfırdan büyük eşittir. Tamam. X kare değerlerim her zaman sıfırdan büyük eşittir. Yani eşitsizlik şeklinde çözeceğim ben bunu. 9. sınıf bilgimle. Ben buraya artı 3 eklediğimde x kare artı 3 her zaman sıfırdan büyük, her zaman 3'ten iki tarafı da ekliyorum, büyük eşittir. X kare artı 3 demek fx demek. Demek ki fx büyük eşittir 3. Demek ki benim görüntü kümem 3 ile artı sonsuz arasında oluyoruz. Her zaman 3'ten büyük eşit çıkacak. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde bulmuş oluruz. F diyor A'dan R'ye, G diyor B'den R'ye. F verilmiş ve G verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden eşitini bulunuz diyor. F eksi 2G3 demek. Bu G3 hem bunun hem bunundur. Yani F3 eksi 2G3'e bakacağım. F3 X'in 3 yazdım 5'e gitmiş. Eksi 2 çarpı G3, G yerine 3 yazdım 0'a gitmiş. O zaman buranın sonucu 5'tir. F artı G4 F4 artı G4 demektir. F4 X yerine 4 yazdım 6'ya gider. G4'te 4 yazdım 7'ye gider. 6 artı 7'den 13'tür. F çarpı G3 de aynı şekilde F3 çarpı G3 demektir. X yerine 3 yazdım 5'e gitti hocam. G yerine 3 yazdım 0'a gitti. 5 çarpı 0'dan bu işlemin sonucu 0'dır. Sonra F artı 2G4. Bu da şöyle yazılır arkadaşlar. F4 artı 2 çarpı G4 bölü alt tarafta F4 çarpı G4'tür. Aha ben varım görünmüyorum. Kapattım kendimi dur.
Eşittir. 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 F4 6'ya gitmiş. Artı 2 çarpı G4 7'ye gitmiş. Bölü F4 6'ya gitmiş. Çarpı G4 de 7'ye gitmişti. Yani cevabım 7 kere 2 14 artı 6 20 bölü F artı G, yanlış yapmadık değil mi? Oradan o geldi, oradan o geldi. Tamam. F artı 2, F çarpı G oradan geldi. Güzel. 20 bölü F4 dediğimiz değer. F4 dediğimiz değer 6 çarpı G4 dediğimiz 6 çarpı 6 42 geldi. O da 20 bölü 42. 2'ye böldüğümüzde 10 bölü 21 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. 6. sorumuzda fx ve gx verilmiş. Buna göre aşağıda verilen ifadenin değerlerini bulunuz diyor. F artı g2 demek f2 artı g2. Bulalım. F2 x'en 2 yazdım. 2 çarpı 2'nin karesi artı 3 çarpı 2 artı 1 artı g2 için x'en 2 yazdım. 2'nin kübü artı 1 eşittir. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 2 8. 3 kere 2 6. 1 daha 7. 2'nin kübü 8 artı 1 9. 8 7 15 9 daha 24 olmuş oldu ilk sorumuz. F eksi G2 bu sefer F2 eksi G2'yi bulacağım. F2 dediğim şurası mıydı? Evet. G2 dediğim de burasıydı. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 2 8 artı 3 kere 2 6 artı 1 7 eksi 8 artı 1'den 9 yapacağım. Yani 15 eksi 9'dan da burası 6 olarak bulunur. Güzel. F çarpı G eksi 1 de F eksi 1 çarpı G eksi 1'de. F eksi 1 demek x'en eksi 1 yazarsam 2 çarpı eksi 1'in karesi 1. 3 çarpı eksi 1'den eksi 3 artı 1 çarpı g eksi 1 için x'en eksi 1 yazıyorum. Eksi 1'in kübü eksi 1 artı 1. Hocam burası 0. 0 ile neyi çarparsan çarp 0 olur. Güzel. F3 bölü G3'ü arıyorum. F3 bölü G3 eşittir. F3 demek 2 çarpı 3'ün karesi 9 artı 3 çarpı 3 artı 1 bölü G3 için de 3'ün kübü artı 1 yapıyorum. 18 burası. 9 daha burası 27. 1 daha 28 bölü. Alt tarafta 28. 28 bölü 28'den de 1 sonucunu elde ediyorum. 6. sorumuzun cevabı bu şekilde 1 olarak bulunmuş oluyor. 7. sorum. Yanında grafiği verilen f fonksiyonu ile ilgili olarak aşağıdaki boşlukları doğru olarak doldurunuz diyor. Tanım kümesi. Baktığımızda arkadaşlar x yerine yazabileceğimiz sayılar. En az eksi 5 değerini verdiğimde bakın kapalı. Eksi 5'ten alıyorum değeri. Yazdım, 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 yazdım. 4'e kadar geldim. 4'ün sonucu açık olduğu için benim tanım kümem eksi 5 kapalı, 4 açık olarak bulundu. Görüntü kümesi değer yazdığımda çıkan sonuçlar. Ben ilk denkleme baktığımda bu sefer yatayı izleyeceğim. Yatayda en az eksi 3 değerini almışım bu değeri yazdığında. O zaman eksi 3'ten yukarı doğru 5'e kadar tüm değerleri almışım. Ama 5'te baktığımızda açık. O zaman benim bu kümemde eksi 3 kapalı, 5 açık olarak görüntü kümemi bulmuş oluyorum.
F0 demiş. X yerine 0 yazdığımızda fonksiyon bakın buraya gidiyor. Eksi 2'ye. F eksi 2 demiş. X yerine eksi 2 yazdığımızda kapalı olan aralık burası. O da 0'a gitmiş oluyor ve D şıkkımızı da bu şekilde bulmuş olduk. 8. sorum. Gerçek sayılar kümesinde tanımda parçalı fonksiyonunun grafiğini çiziniz diyor. Çizelim arkadaşlar. 8. sorumuzun grafiğini çiziyorum. Benim kritik noktam çok önemli. Kritik noktam 3. 3 kritik noktasını aldım. Şimdi eşitlik burada olduğu için ben 3 kritik noktasını yukarıdaki fonksiyonda yazdığımda bakın 3 artı 2'den nereye gidiyor? 5'e. Yani 3 değerini alıyorum. 5'e götürüyorum. Buradan geçecek kapalı. Sonra bir değer daha versem yetiyor. 4 değerini aldım. Fonksiyonda yerine yazdım. O da 4 artı 2'den 6'dan geçecekmiş. 4 yazdığımda fonksiyonumuz 6'dan geçiyor. Yani fonksiyonun sağ tarafı bu şekilde sonsuza kadar gidiyor. Bu bir. Sol tarafını çizerken. Şimdi ben burada 3 değerini veremiyorum değil mi? Ama veriyormuş gibi düşünüp açık olarak 5'e götürüyorum. Bakın bir kapalı bir açık olduğu için burada totalde burası kapalı olacak. Ama veremediğim 3 değerini buraya yazıp 5'e götürdüm. Sonra 3'ten değer küçülttüm. 2 yazdım. Sabit fonksiyon 5'e gidiyordu. 2 de 5'e gitti. Bu noktadan bakın şurası normalde açık. Diğer taraftan kapalı olduğu için totalde kapalı olacak. Bu noktayı da sol tarafa doğru götürdüm. Yani benim grafiğim sabit ve doğrusal şekilde bu şekilde çizilmiş oluyor arkadaşlar. 9. sorum. Gerçel sayılar kümesinde tanımda parçalı fonksiyon veriliyor. Buna göre aşağıda verilen ifadelerin değerlerini bulunuz demiş. Tek tek bulalım. F2. X yerine 2 yazmak demek. 2'nin eşitliği burada. Üstteki fonksiyonu kullanıyorum. X yerine 2 yazıyorum. 2'nin karesi artı 2 artı 1 artı F10 diyor. F10'da yine 2'den büyük olan değerler. Yani ben yine bu arkadaşı kullanıyorum. Yazıyorum. 10'un karesi artı 10 artı 1 bölü F1 var. F1 için de ben 0 ile 2 arasında bu fonksiyonu kullanacağım. Yani 7 gelmiş oldu. Eşittir. Yanlış yok değil mi? F1, F1, F1 0 ile 2 arasında evet bu fonksiyonu kullandım. 1 oldu. Harika. Harika. O geldi. Güzel. Peki. 10'un karesi 100. 10 daha 110. 111, 112, 2 daha 114. 114 artı 2'nin karesinden 4 geldi. Yani pay kısmım 118 bölü 7 oldu. 118 bölü 7. Sadeleşiyor mu diye bakalım. 118'i ben 7'ye bölersem 1 kere 7 7. 7, 8, 9, 10, 11. 4 tane var. 48. Tam bölündü mü? 3, 4 bölünmedi. Demek ki buradaki cevabımız 118 bölü 7 olarak bulunmuş oluyor. Arkadaşlar hızlı bir kontrol yapayım. 0, 2 arasında buraya aldım. 0'dan küçük x artı 7'yi aldım.
F1 burası doğrudur. Şimdi cevap anahtarında 59 bölü 4 demiş. Çünkü F1'e 8 demiş. Ama F1 8 olamıyor. Benim F1'im 0 ile 2 arasında burası. Yani 7 olmak zorunda. Yani cevabımız 118 bölü 7. Büyük bir ihtimal F1'i buraya aldığı için yanlış yaptılar cevap anahtarında. B şıkkına bakıyorum. F3 çarpı f eksi 3. F3 için 2'den büyük olan değerler üstteki fonksiyonu kullanıyorum. O da 3'ün karesi artı 3 artı 1 çarpı f eksi 3. O zaman 0'dan küçük olan değerleri kullanacağım. Yani burayı, o da eksi 3 artı 7 demektir. Buradan da benim cevabım evet bayağı yanlış yapmışlar ya. 0 ile 2 arasını buraya almış. 0'dan küçük buraya alacağım. Doğru, ben yanlış yapıyorum. 9 artı 1 10 artı 3'ten de 13 çarpı eksi 3 artı 7 eksi 4 olacak. Buradan da 13 26 eksi 52 olarak bulunuyor. Yine yanlış yapmışlar. 13 çarpı 7 demişler buraya bakın. 13 çarpı 7. 7 olması için 0 ile 2 arasında bir değer olması lazım. Büyük bir ihtimal şöyle yapmaya çalıştılar herhalde. Yani şu ikisinin yerini karıştırdılar çözerken diye düşünüyorum. Tamam. B şıkkında küçük bir düzeltme atayım. 13 çarpı eksi 4 demişim. Çünkü 13 çarpı eksi 3 artı 7 burası artı 4 olacak. Cevap da 52 olacak. Küçük bir düzeltme olarak araya gireyim. Sonra devam edelim. C şıkkına geldim. C şıkkında f eksi 2 artı f1 bölü 2. F eksi 2 demek sıfırdan küçük değerler, bunu kullanacağım. Yani eksi 2 artı 7 artı f1 bölü 2 değeri içinde ben f1 bölü 2, 1 bölü 2 0 ile 1 arasında bunu kullanacağım. Burası da 7'ye gidiyor. Eksi 2 artı 7'den 5 artı 7'den de bunun sonucu 12 olarak bulunur. Güzel. D şıkkına geldim. F4 eksi F3 bölü 2. F4 2'den büyük değerler üstteki fonksiyonu kullanıyorum. 4'ün karesi artı 4 artı 1. Güzel. 21 yaptı burası. Eksi F3 bölü 2 yani 1,5 0 ile 2 arasında 7 verecek burası da eşittir. 16 4 daha 20 21. 21 eksi 7'den de 21 eksi 7'den de 14 cevabını buluyorum. E şıkkına geldiğimizde E şıkkı F1 bölü 2, F1 bölü 3, F1 bölü 4. Şimdi buradaki sonuçlar benim 0 ile 2 arasında olduğu için hep 7 geliyor. Bakın 7 artı 7 artı 7 bla bla bla. Peki kaç tane 7 var burada? 2'den 10'a kadar gittiği için son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 değerinde toplam 9 değer var. Her birinden 7 geliyor. Demek ki benim cevabım 9 çarpı 7'den de 63 olarak bulunuyor. Ve 9. sorumuzun cevabı 63'tür deyip bugünümüzü bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu dediklerim olduysa beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.